Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynuyoruz. Kanadı çıkarttım parkur yaptığımız için. Aa, kardan adam yılbaşı geldiği için galiba. Çok uzun bir video olmayacak. Bugün de çok fazla video getireceğim zaten. Bir tane daha video çekeceğim. O da arkadaşımla olacak. Parkur yapıyoruz böyle. Kolay işler bunlar bizim için yani. Ne diyorum lan? Parkur prosu olduğumuz için. Ama arada böyle bir sıkıntı. Evet, bu parkur proları hep böyle yapıyor. Yani yere atlıyor. Parkur prosuyum ulan ben. Aa, bro. Ne haber bro? Ya bro ne demek? Hiç bro tabirini kullanmadığım için bilmiyorum. Evet, şöyle bir hop bidik. <clears throat> Hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Şöyle tırmanalım buradan. Evet, burada shift lock mu kullanayım? Yok, bir şey fark et. Lan lan kıpırdıyor. Lan kıpırdıyor. Kardeş. Kardeş. Lan. Bu lan bu işi başarabilirim dedim daha gibi. Lan. Hı, ı. Lan çok korkuyorum lan. Süperiz. Süper gidiyoruz. La ben bu kadar iyi oynamamıştım hiç. Normalde şimdi videoda kötü oynamamız gerekiyordu. Ben öyle biliyorum diğer kişilerden. Ama ben videoda daha iyi oynuyorum. Böyle bir şey olamaz. Otobüsü de çok bekledik ya. Lan oğlum otobüs, ben de Dance'yi arıyordum ya. Bunca yok Dance. <laughs> Hoppala. Lan çok hızlı ya bu. Neyse en aşağı düşmedim diyeceğim de en aşağıdayım diyebiliriz yani. Allah. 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 Neyse ben oraya tekrar gideyim. Evet, oraya tekrardan gittim. Yani gerçekten oradayım. İsterseniz bakın ya, oradayım ben. Orası aşağı yani. Ters görüyorsunuz şu anda.
Ya vallahi delireceğim ya. Az bari çıkayım. Evet. Şöyle bir hop bidik. Hop bidik. Hop bidik. Allah. Evet. Durdurma kararına erdim. <laughs> Evet, devam ediyoruz. O server'ın süresi bitti. Başkaları yukarıya gittiği için 2x. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kal. Abi ben bunu hiç yapamıyorum yani. O kadar zor ki benim bunu yapmam. Deli olabilirim yani.
Evet arkadaşlar, yanımda Yusuf'la devam edeceğim. Yusuf neredesin? Heh, Hector Kaan. Aa, bu Yusuf. Onun da kanalı vardı ama ismini unuttum şu anda. Eh. <laughs> Ne please lan? Ne please diyorsun? Low gravity. He, isteyebiliyorlar. Bizi bana vermişti galiba ya. Evet arkadaşlar, şu anda deliriyorum ben. Ya ben bunu yapamıyorum yani. Benim bir parkur proluğum yok yani. Evet, deliriyorum. Hadi yaparsın bunu aslanım. İnanıyorum. Arkadaşlar o kadar inanıyorum ki bu benim inançlı suratım. İnanıyorum. Bismillah. Hala inanıyorum. İnanıyorum. Hua. Hua. Hua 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 hua. İnanıyorum. Teyze ne haber? İnanıyorum ama. İnanıyorum ve vazgeçiyorum.
Evet, süre bitti. Tekrardan hala inanıyorum. Bitmesine çok az kaldı videomuzun. Birazcık geçtikten sonra bitirelim. Çünkü çok uzamasını istemiyorum bu videonun. Kısa bir Tower of istiyorum ben. Hadi. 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 Hop. Haha. Parkur pro sunu şey yapabileceğinizi mi zannettiniz ha? Ben parkur prosuyum oğlum. Parkur prosuyum. Parkur prosuyum.
Evet, çıkıp geliyorum ben. Evet, mavi yeri geçtim. Bura neymiş? He, buradan yanlamasına. Şöyle şifre kapatayım da. Evet, geçiyorum geçiyorum. <laughs> Yuh. Ya oğlum, beni böyle trolleyebileceğiniz mi? Aa, çok komik oldu lan. Yok, böyle komik olmadı. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da. Görüşürüz diyorum ama el sallayamıyorum çünkü bu oyunda dans yok. Bay bay.